Hocam, köpüklü idrar ne demek?
Evet, bu da bize aslında bazen sorulur. İnsanlar bazen fark ediyorlar. Ee, ya ben köpüklü yapmıyordum, niye şimdi köpüklü oldu? Aslında köpüklü idrar her zaman bir sorun olduğu anlamına gelmez. Bazen hızlı bir şekilde idrar yapma, bazen yetersiz sıvı alımı, bazen de mesela çok gariptir, tuvalette kalan temizlik malzemesi de sizin idrarınızın köpüklü olmasına sebep olur. İşte klozetin ortasına doğru böyle şiddetli bir şekilde işeme de bazen köpüklü idrara sebep olabilir.
Şimdi bak yavaş yavaş ortaya doğru nişan alacağım. İyi dinle burayı. Oha. Oha ya.
Bazen de daha ciddi problemler köpüklü idrara neden olabilir. Örneğin idrarda protein atılması, idrar yolu enfeksiyonları, kronik böbrek yetmezliği gibi. Böyle bir şeyden endişeleniyorsanız basit bir idrar tahliliyle aslında bunların olup olmadığını görmek mümkün. E, bize başvurabilir, kafanızdaki soru işaretlerini kaldırabilirsiniz.